Evliyalar Sultanı Gavsül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Cilau'l Hatır Fil Batın ve Zahir. yirmi sekizinci Sohbet Zikri Daim Edep. Ey oğul! Ben seni şeytanın arkadaşı ve halefi görüyorum. Nefsine karşı ondan emniyet içerisindesin. Onun sözüne güvenilir biri olduğuna inanıyorsun. O senin din ve takva etlerini yer. Sermayeni bitirir. Oysa bundan senin haberin yok. Vah sana! Şeytanı zikri daimle yanından defet ve kaçır. Zikri daimi bırakma. O düşmanı helak eder, hezimete uğratır ve kırar. Cenab-ı Hakk'ı dilinle bir kere zikredersen, kalbinle birçok kere zikret. Yiyeceğini ve içeceğini değiştir. Her halinde vera sahibi ol. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Maşallahü kan. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. Sübhanallahi ve bihamdih. Sübhanallahil azim ve bihamdih diyerek şeytanı hezimete uğratmak için yardım al. İşte bu sözle şeytan yenilgiye uğrar, hezimete uğrar, gücü kırılır, ordusu dağılır. İblisin kürsüsü deniz üzerindedir ama ordusunu kara tarafına gönderir. Onun gözünde hürmete en layık olan kimse, Ademoğlunun en fitne olanıdır. Sıradan birisi için tevbe nasıl farzsa, arif için de edep öylece farzdır. O nasıl edepli olmasın ki? O halkın Halık'a en yakın olanıdır. Hükümdarlarla cehalet üzere düşüp kalkanlar, onların idam fermanına da yakındırlar. Her kim ki edep sahibi değildir, o halkın da Halık'ın da nefret ettiği kimsedir. Hangi vakit ki onda edep gözetilmemiştir, o vakit ölümdür. Allahü Teala'ya karşı güzel edep üzere olmak icap eder.
Ey oğul! Beni tanısaydın yanımdan ayrılmaz, nereye gidersem gideyim bana tabi olurdun. Yanıma gelmemenin ne demek olduğunu bilmiyorsun. Halbuki seni bir işte istihdam edeyim veya etmeyeyim, senden bir şey alayım veya sana bir şey vereyim, seni fakirleştireyim veya zenginleştireyim, seni yorayım veya dinlendireyim. Bunların hepsi eşittir. Bütün bunlarda asıl olan hüsnü zan ve halis niyettir. Bunların ikisi de sende yok. O halde benim sohbetimle nasıl felah bulacaksın? Ve benim sözlerimden nasıl istifade edeceksin? Allah'ım, bu sözleri duymalarını onlar aleyhine bir hüccet, bir delil yapma. Bize dünyada da ahirette de güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru.